Sarıkamış Harekatı sırasında köylerinde şehit düşen askerler için şehitlik talep ediyorlar. Burası Erzurum'un Narman ilçesine bağlı Çimenli Mahallesi. Tarihe doksan üç Harbi olarak geçen bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda komuta merkezi Erzurum'du. Üç farklı koldan Sarıkamış'a başlatılan kuşatma harekatının dokuzuncu kolorduyla başlatılan sağ kolu Pasinler, Köprüköy ve Narman üzerinden gerçekleşti. Çimenli Mahallesi de bu kolda bulunuyor. Yani bu mahalle Türk askerinin de Rus askerinin de konakladığı noktalardan biriydi. O bölgede yaşayan Gürsel Ceylan mahallede bir toplu mezar olduğunu söylüyor.
Şu aşağıdan dere yatağına kadar şu hat üzerinden e, burası kırk dokuzuncu alaya ait şehit mezarlarımız. E, kırk dokuzuncu alayı e, özellikle niye söylüyoruz? Çimenli'de kalan ve Kuzucan Baba'ya e, yukarıdaki tepeye gitmek için e, burada ikinci bir emre kadar bekleme emri alan askerlerimiz.
Gürsel Ceylan çocukluğunda dedelerinden bu savaşı dinledi.
Tabii bunların bir kısmı da Kuzucan Baba'da hastalanıp buraya kanılarla taşınan askerlerimizin şehitleri. Ee, buradaki şehit mezarlarımızın bir kısmı şu güzergahtan geçen e, köye içme suyu olarak e, eşilmek üzere kanaliza şey e, su borusu döşenirken buradaki şehit mezarlarımızın naaşlarını şu direğin oraya e, gömmüşler. E, bir on beş sene önce falan.
Ceylan mahalleliler adına şehit mezarları için şehitlik talep ediyor.
on on bir yaşındayken e, burada sürü otlatırken şurada bir e, kemik düğmeye rastladım ben. E, duymuştum ama eskiden askeri elbiselerde kemik düğme, o dönemde plastik olmadığı için. Buradaki e, büyüklerimize sorduğum zaman burada bir toplu mezar askerlerimizin olduğunu, orada şehit olarak buraya gömüldüklerini e, bana anlattılar. Birinci ağızdan dinlemişler. E,